E sen daha camları da silmemişsin.
Yo, sildim.
Nasıl silmek o? Bak hep leke ortası. Gel.
Neresi?
Görmüyor musun? Hep leke leke.
Oraya elim yetişmemiş.
E pervaza çıkıp uzansaydın.
Bu kadar yükseğe nasıl çıkayım?
E senden önceki nasıl çıkıyordu? Seninki canda onunki değil mi? O camı silmezsen sana yövmiye falan vermem. Çık.
Tamam.
O bezle değil bak temiz bez alacaksın. Şununla sil. Sil ortasını. Orası değil bak. Görmüyor musun? Lekeleri. İyice tutunsana kızım.
Yetişemiyorum.
Tutun sıkıca.
Tamam.
Sil orayı. Yapamıyorsun.
Yok. Yok abla ben yapamayacağım.
Bırak istemiyorum. Bırak.
İstersen camın parasını verme ama... Yok, ben oraya çıkamayacağım.
Tamam bırak.
Şunları bir şey yapayım ben.
Bırak. İstemiyorum. Al şunu.
Ama Yıldız abla 150 demişti.
Ama sen işini bitirmedin ki. Boşu boşuna bana sigorta da yaptırdın. Al şunu git.
Bari yarısını verseniz. O kadar halıları sildim, koltukları sildim. Banyoyu da fırçaladım. Lütfen biraz daha verseniz.
Daha fazla yalvarma. Hiç sevmediğim şey. Şunu da al. Al şunu. Çalışıp hak etmeyi bilmezsiniz. İş yalvarmaya gelince dil pabuç gibi. Alacak mısın?
Sadaka mı veriyorsunuz? İstemiyorum. Hakkımı da helal etmiyorum.
Ne hakkın var da helal etmiyorsun acaba? Çık git. Çık. Yıldız'a da söyleyeceğim. Seni bir daha hiçbir işe göndermesin. Terbiyesiz.